Köpek sesi var, hiçbir şey yok. Yani insan can, hani hayata dair böyle bir şey yok. Canlılık, emare yok. Bak kediye bak orada. Öteki kediyi tutmuş, illa onu mikecek. Lan çık. Yavru kediye bir de usanmadan. Hepsi pis pis pis. He. Oğlum papaz siktir git. Yürü. Amına koyayım, yavru kediye saldırıyor göt veren. Yürü lan amına koyayım. Gel pis pis pis. Gel gel gel. Gel. Vah, evcil kedi biraz. Oğlum sen ne- bak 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 bak. Bak göt verene bak. Şerefsiz oradaki lan yavru kediyi sıkıştırıyor. Bak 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 bak. Oğlum bak kafaya tekmeye geçireceğim ha. Ha sen. Ulan kötü de vurduk ya. Yazık oldu ya. Yazık oldu. Yazık oldu. İnşallah bir şey olmamıştır. Fazla sert vurmadık ama çenesine geldi ya. Tüh, Allah kahretsin. Oğlum ya niye böyle yapıyorsunuz oğlum ya? Niye beni? Dur bakayım şunu. Nerede şimdi bu? Hepsi. İnşallah çeneye fazla sert gelmemiştir ya. Kaçsın diye öyle ayağımı ittim ama. Gel gel pis pis. Evi ibne nerede? Bu burada da. Lan neredesin lan? Öldün mü kaldın mı yoksa? Ulan iyilik yapalım derken, kediyi kurtaralım derken. Lan Mart değil bir şey değil, sen ne kızıştın? Aman tövbe estağfurullah ya. Bu kedi de ben de yemek yiyecek de yiyecek ne vereyim sana? Bir şey yok ekmekten başka. Ekmek de yemezsin sen. Lan öbürü bayıldı mı? Ulan Allah. Arabanın altına girdi de şimdi çık da görelim seni göt veren ya. Şimdi sabah sabah günah soktun bize ha. Oğlum demin çıkıyordun devamlı. Niye çıkmıyorsun şimdi dışarı? Korkudan. Lan düştü bay. Evet sabah evden, evden çıktım şimdi. Hmm, gidip şimdi halk ekmekten bir ekmek alayım bakayım. Şu halk ekmeklerden meşhur nasıl olacak? Kaç paraya halk ekmek var? Hem de benim mahallemi görmüş olursunuz. İstanbul Sarıyer'deki mahallemi. Ah, bugün biraz şey, dün bayağı yağdı. Bugün ayın sekizi, sekiz Temmuz. İşte yavaş yavaş geleli buraya zaten e, aşağı yukarı bir hafta oldu. Yani şimdi şöyle mahalleden gidiyorum. Mahalleden gidip burada ne var lan? Araba geliyor. Arabada da var ya öyle bir duman çıkıyor ki motoru yakında bunun iflas. Migros'muş.
Şey, zaten şu halk ekmek ana cadde üzerinde. Ben şimdi ana caddenin bir arka sokağındayım. Orada benim evim, kaldığım ev. Burada da oto yıkama var, araba yıkama. Geçen sene yirmi yirmi beş liraydı aslında. Bu sene kaç para acaba? elliden aşağı değil. Ne ellisi? yüz, yüz de olabilir. Şöyle bir de kendimi de göstereyim de. Uykusuz uykusuz biraz uykusuzum böyle. Neyse şu şeyi bayağı yüksek yapmışız ya. Bunun ayarlarıyla oynadık. Ha. O büyütme küçültme yerinden tam o şeyi, şeyi ayarlarına tam alışamadım. Neyse. Evet gidiyoruz şimdi, ekmek alacağım. on tane alacağım. Aile biraz büyük. Abim, ablamlar hepsi aynı evde kalıyoruz. Neyse. <clears throat> Oraya gidelim bakalım. Şurada da market var da. Şu ilerisi şey mezarlık, merkez mezarlığı. Ben geçen buraya bir arabayla gelmiştim. Arabayı buraya park ettim diye bir baktım, araba kayıp. Daha önce geçen sene ya. Ondan sonra araba nerede falan filan dediler buradaki esnaf. <clears throat> Onu çekici aldı arabayı. Dedim ne, neye çekici alıyor? Herkes duruyor burada araba. Burada, burada yasak dediler araba. Şurada bir lefa var dediler. O lefayı görmedim. Hangi lefayı? Aa, buradaki bir lefa var. Bak buraya dediler, burada bir, bir lefa koymuşlar. O dedi park yeri yasak. Vay ana dedim ya. Nasıl tuzağa düşürüyor adamlar, görünmeyen bir yere koymuşlar. Ondan sonra da çekip alıyorlar arabayı. Neyse gittik adam oraya. Geçen sene yüz elli kağıt bayıldık. yüz elli T L. Arabayı geri aldık. <clears throat> Bir de arabada şey olduğu için yabancı plaka, tamam bu bunu kesin koparalım. Yani şimdi şurası şu olduğu gibi mezarlık. Sarıyer'in merkez mezarlığı. Şuradan bu eskiden e, tabi buralar Sarıyer küçük bir semt olduğu için burası Sarıyer'in neredeyse dışarısı gibiymiş. Ama şimdi burası Sarıyer'in merkezi. İşte mezarlıklar bu şekilde. Yani çok da güzel mezarlık, eski mezarlıklar. Ama artık burada yer kalmadı. Herkeste Kilyos var yukarıda tepede. Orada şu karşıda mezarlık. Hava yağacak mı sanki ya? Geldiğimden beri bir haftadır acayip bir sıcak vardı. <clears throat> Neyse. Dün bir yağdı. Bir rahatladı.
Şimdi yaklaştık zaten şimdi şeye. Bizim halk ekmeği saat daha dokuz buçuk. İnşallah ekmek vardır, gelmiştir. Şu tepelere falan hep evler mevler yaptılar. Sarıyer acayip büyüdü ya. Tamam, tünel münel yaptılar. Maslak'a giden tüneller. Yani arada sırada böyle size kaldığım yerden de ufak tefek kısa videolar atayım ki hep böyle Fransa'dan, Türkiye'den, bir de yakında Brezilya'ya gidersem hedefim zaten şey de o, amacım da o. Artık zaten Brezilya'ya gidince de videolar sürekli gelecek artık, her gün gelecek. Çünkü orada ben hostel mostel işlettiğim zaman heyecan, heyecan yükselecek. Tam bir şey olacak. Gezi videoları olacak. Evet, şimdi <clears throat> burada bir nevi ben e, fırtına öncesi sessizliği yaşıyorum. Yani Türkiye'de dinleniyorum. Son dinlem, son turlarımı, dinlenme turlarımı atıyorum. Ondan sonra da Brezilya'ya gidince, Brezilya'ya şuradan karşıya geçelim. Brezilya'ya da gidince artık tamamen şey olacak. Burada da minibüsler var. Metrobüs minibüsleri, Acıbadem, Büyükdere, Sarıyer, Beşiktaş minibüsleri bunlar, evet. Bunlar da Beşiktaş minibüsleri. Şimdi halk ekmek orada, şu karşıda. Kadının birinin elinde ekmekler var. Demek ki ekmek geldi. Köpek de akşam. Bunlar da, köpekler de akşam geziyorlar, gündüz uyuyorlar. Ne yapsınlar gündüz? Her taraf kalabalık. Akşam el ayak çekilince sokaklar köpeklere kalıyor. Burası da halk pazarı. Halk pazarı, insan elindeki malzeme, belediye bunlara tahsil ediyor buraları. Elinden gelenler yapıyorlar. Neyse ben şu ekmeğe bir sorayım şuraya. Merhaba. O ekmek on tane alabilir miyim? Tanesi kaç paraydı? üç lira. üç lira, tamam. on tanesi otuz lira değil mi? otuz lira. Evet, ekmeklerimizi aldık. on tane halk ekmek. En ucuz yine burası, hem de hijyenik olduğu için. Şeylerde yedi lira mı ne ya? yedi buçuk lira, yakında on olacak normal fırınlarda. Şimdi cadde üzerinden eve doğru gidelim, geri dönelim. Köpeğimiz hala uyuyor.
Şöyle yapalım da görünsün. on tane ekmek, halk ekmek otuz lira verdim. Tanesi üç liradan. Yani şimdi euroya vurduğun zaman bu on tane ekmeği otuz liraya ne yapar? Bir euro yapar. otuz, bir, bir, bir euro yaklaşık otuz, otuz T L. Ha. Biz ne yapıyorduk şeyde? Fransa'da bir, bir euroya bir ekmek alıyorduk. Yani burada da otuz ekmek alıyor, şey on ekmek alıyoruz. O hesap. Ama burada iki yüz elli gram ekmeğin tanesi, e, gramajı, ağırlığı. Orada da, orada da aynı üç yüz gram, dört yüz gram. Aynı aynı fark etmiyor. Yani halk ekmek, buradan halk ekmek alırsan ucuz, bayağı ucuz. Bir otuz tanesi, on tanesi otuz T L, eyvallah. Yani işi euroya vurduğunuz zaman burası Sarıyer'in ana caddesi. Şöyle daha henüz bugün cumartesi olduğu için daha yeni yeni insanlar şu oluyor. Burası belediyenin şeyi, halka, halk, halk eğitim merkezi. Ben burada emlakçılık şeyi de gördüm. Kursu da aldım. Tatile geldim. Boş gelmeyeyim dedim. Evet ya, bana bir izin vermiyor. Adam bakıyor, lap diye giriyor lan. Yaya öncelikli be. Neyse. İşte burası ana cadde. Ana cadde üzerinde burada. Ben aslında arka sokaktan girsem daha çabuk giderim eve de. Hem de size de ana caddeyi de göstermiş olayım dedim. Şöyle ana caddenin üzerinde bir sürü dükkanlar var falan filan. Fazla da görmüyor, göstermeyeyim şeyleri, ben bilmiyorum. YouTube'da diyorlar böyle markalar falan göründü, göründüğü zaman telif hakkı doğuyormuş, telife takılıyormuş. O yüzden genelde ana cadde üzerinden gidelim böyle. Şu arka sokaktan zaten gir, girersin, caddenin yarısından eve, eve doğru gideriz. Caddeyi, ana caddeyi ayrı bir videoda göstereceğim zaten. Yani benim şimdi bu çektiğim evden çıkıp e, evden çıkıp şey, halk ekmeğe gidip oradan halk ekmeğinin fiyatı cart curt öğrendik, geldik. Olay bu. Yani genelde beni seyredenlerin çoğu yurt dışında olduğu için merak ediyorlar şu anda ne kadar fiyatlar nedir. Ben de kendim yurt dışında olduğum için merak ediyordum. Ne kadar oldu fiyatlar şöyle böyle. E kendim bizzat geldim gördüm. Yaşıyorum işte. Ya insan var ya aslında ait olduğu yerde yaşamalı ya. Yani bak ben burada kendimi biraz ait hissediyorum ama tam olarak ait hissetmiyorum. Yani ama insan kendi dilini konuştuğu, kendi kültürünü bildiği insanlara e, olduğu yerde yaşaması çok güzel oluyor gerçekten. Kafa rahatlıyor kardeşim. Şimdi ben Fransa'da sürekli hep Fransızca, hep Fransızca, hep Fransızca. Yani E, kafa hep çevirim yapan derken yoruyor kafa kendini. Bir mesela cümle kuracaksın, onun çevrimini yapıyorsun kafanda anında yapmadan, cümleyi konu, kurma, şey yapmadan önce, konuşmadan önce kafa bir şekilde işliyor makine gibi. Ama şimdi Türkçe'ye zaten ezbere konuş. Bir sıkıntı yok. Burası da çiçekçi evlilik şeylerini yapıyorlar. Ya şu aradan girsek evet. Orada da şeyler var. Hep dizilerin çekildiği. Ee, genelde burada diziler, Türk dizileri hep Sarıyer'de çekiliyor. Dizilerin çekildiği mahalle de genelde burada oluyor. Hep eski mahalleler oluyor. Eski evler. Böyle çift katlı eski Osmanlı evleri. O yüzden benim mahallem genelde öyle. Eskiden her gün bir dizi seti kuruluyordu. Şu mesela şu ev mesela. Hani eski evli dizilere veriliyordu. Benim ablamın bir evi vardı Büyükdere'de, Sarıyer'e yakın bir yer. Orada da hep dizilere vermek için bak evin güzelliğine bak mesela. Şöyle Osmanlı evi, tam Osmanlı evlere bakın. Şöyle, yani şöyle uzaktan da aslında çeksem. Şöyle, ya. İşte böyle geliyorlar, dizilerde bunu çekiyorlar. Ee, o diziler de büyük diziler. Avrupa'da, dünyada hep tanınan diziler mesela. Şey burada çekildi Sarıyer'de. Neydi? İsmini unuttum ya. O iş ver aklıma gelince söylerim. Aşk-ı Memnu ha, Aşk-ı Memnu burada çekildi. Ee, sahildeki yalıda çekildi. Ondan sonra Yasak Elma dizisi var. Yasak Elma dizisi de yine buraya Sar- Sarıyer'e yakın bir yerde çekildi. Hep yalılarda. Ama mahalle aralarında böyle işte bu şekilde hep buralarda çekiliyor aile dizileri. Evlere baksanıza. Eskilerden kalma. Bak buralarda da kediler şey koymuşlar. Yuva kurmuşlar yağmurdan korunsun diye. Evde güzel ya, mahalle güzel işte. Ben bu mahallenin bir arka mahallesinde kalıyorum. Arka sokağında kalıyorum. Şurada bir ara bir yol bulsam direkt eve doğru geçeceğim. Evler mükemmel ya vallahi. Ya o bizim kendi kültürümüz ya. Yani Fransa'da böyle büyük büyük lojmanlarda şeylerde kalırdık. Nedir adı? Hani sosyal konutlarda böyle ne estetik var ne bir şey var. Ha, şimdi sana burada bu da dizilerde çıktı bu, bu apartman. <clears throat> Bayağı oldu bu arada da. on üç dakika oldu. on beşi geçmeyelim lan. Neyse hani bu sokak böyle. Bir de şöyle dönelim bakalım. Evet evler böyle. Yani Bu şekilde. Güzel. Kapatayım da bari. Oh be, horozun sesini de duyduk. Tam böyle şey olduk yani. Ulan Fransa'da ne horoz sesi var, ne bir şey, kedi köpek sesi var, hiçbir şey yok. Ne insan can, hani hayata dair böyle bir şey yok. Canlılık, emare yok. Bak kediye bak orada. Öteki kediyi tutmuş, illa onu mikecek. Lan çık. Yavru kediye bir de usanmadan. Hep pis pis pis. He. Oğlum papaz siktir git. Yürü. Amına koydum, yavru kediye saldırıyor göt veren. Yürü lan amına koydum. Ye pis pis pis. Ye ye ye. Ye. Vah, evcil kedi biraz. Oğlum sen ne? Bak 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 bak. Bak göt verene bak. Şerefsiz oradaki lan yavru kediyi sıkıştırıyor. Bak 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 bak. Oğlum bak kafaya tekmeye geçireceğim ha. Ha sen. Ulan kötü de vurduk ya. Yazık oldu ya. Yazık oldu. Yazık oldu. İnşallah bir şey olmamıştır. Fazla sert vurmadık ama çenesine geldi ya. Tüh, Allah kahretsin. Oğlum ya niye böyle yapıyorsunuz oğlum ya? Niye beni? Dur bakayım şunu. Nerede şimdi bu? Hepsi. İnşallah çeneye fazla sert gelmemiştir ya. Kaçsın diye öyle ayağımı ittim ama. Gel gel pis pis. Evi ibne nerede? Bu burada da. Lan neredesin lan? Öldün mü kaldın mı yoksa? Ulan iyilik yapalım derken, kediyi kurtaralım derken. Lan Mart değil bir şey değil, sen ne kızıştın? Aman tövbe estağfurullah ya. Bu kedi de ben de yemek yiyecek de yiyecek ne vereyim sana? Bir şey yok ekmekten başka. Ekmek de yemezsin sen. Lan öbürü bayıldı mı? Ulan Allah. Arabanın altına girdi de şimdi çık da görelim seni göt veren ya. Şimdi sabah sabah günah soktun bize ha. Oğlum demin çıkıyordun devamlı. Niye çıkmıyorsun şimdi dışarı? Korkudan. Ulan düştü bayıldı mı lan? Kedi ezilecek orada arabanın altında. Gel, gel hepsi. Ulan, ulan eli. Nerede bu? Tamam. Yok orada. Tekerleklerin altında da yok. O zaman o bahçeden atladı gitti mi? Acaba? Yani düşmediyse, canlıysa eyvallah da. Tekme de sert değil o kadar. O zaman kaçtı gitti oradan. Ha iyi oldu. Bir daha da gelmez buraya. Rahatsız etmez kedi. Şuradan bir bakalım, bahçenin oralarda dolanıyor.
Oralarda görünmüyor. Kafayı dedim, kafasına o denk, denk geldi de. Dedik kafayı da arabaya arabaya çarpmasın. Neyse şurada kapatayım da ben. Allah'ım kedi. Öteki beyaz kedi papaz şeyinin şeyinin derdine düştü. Papaz şeyinin şeyinin derdine az daha ölüyordu kedi. Ha, şuradan kapatıyorduk. Bir yavru kediye ekmek verdim, yemeye başladı. O kadar demek ki açmış ki kuru ekmeği bile yiyor. Bak şu ekmekten kopardık verdik. Onu demek ki yine vereyim ona biraz dur. Yedi lan ekmeği, kuru ekmeği yiyor. Aha, ah. Ulan bu bayağı açtı ekmekleri ben koparırken videoyu da çekemiyoruz. Dur bakalım. Şöyle. Seni nasıl aç bırakmışlar koskoca burada apartmanlar var, sokaklar var ya. Sana vermemişler mi yemek? Ulan ekmeği beğendi bu taze ekmek diye. Yiyor da video çekelim derken. Şöyle yapalım da. Ah. Korkma la korkma. Ah. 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 Tamam yeter sana da. O beyaz kedi nerede? Beyaz kedi papaz. Papaz. Papaz tekmeyi görünce artık uf, kaçtı uçtu gitti. Lan da korktum da bayağı dedim arabanın altında öldüm yoksa. Tekmeyi bayıldı mı? Evet korkutmak için atmış. Aha orada lan dur. Oraya gitti. Şurada görüne gideyim diye bakayım. Um. Vay papaz vay. Ne ara oraya gittin sen? Bakayım um olsa en azından içim rahat eder. Ya rahatlar. Pis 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 pis. O kaçıyor demek. O değil lan o mu? Dur bakayım şunu biraz büyüteyim. Pis pis. Oğlum uğraştırma beni lan, eve gidiyorum, millet ekmek bekliyor.
Ay anasını, papazın yüzü yaralıydı. Kanlı şeyliydi biraz, par çizikmişti, hep kavga etmişti demek. Bakalım o mu? Ulan var ya sen. Ha, ha o, o ama. İyi lan. Ha, bakayım çenende bir şey var mı? Hepsi. Çenende ne oldu? Bir konuş bakayım. Pis, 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 pis. Tamam, darbeyi yedin, aklın başına geldi değil mi? Bir daha uzak duracaksın o yavru kediden. Tamam mı lan? Bir daha görürsem seni bu sefer götüne tekme atacağım. Hadi yürü şimdi. Vay uyanık. Yakalamış sabahın köründe yavru kediyi arabanın altına sıkıştırmış. Yavru kedi de uyanık, arabanın altına nasıl olsa boyu yetmiyor, şey yapmıyor diye. Beceremez beni diye. O yaşta bile o yavru kedi akıllı bak. Onları düşünüyor. Allah bilir ne yapmış ona gitmeden önce de ben orada görmeden önce. Vay kedi var. Ya kedilerin de şeyleri ya, yaratılışları böyle kardeşim. Bizim gibi insanlar gibi değil ki namustur, şudur, budur. Aklına geldi mi yavru mavru. Bak o yavru kedi oradan milletin yanına gitmeye çalışıyor. Bak o eve gidiyordu bakalım. Ha, içim rahat en azından ekmeğe verdik, karnı doydu bak ekmekleri yemiş. Helal olsun. Aferin. Aslında büyüyünce güzel kedi olacak, kuyruğu da geniş. Aferin lan. Karnın doydu mu lan? Ha, iyi. Oğlum burada sapık kediler dolanıyor. Fazla piyasalarda şey yapma. Gir bir yere. Annem baban yok zaten. Bıraktılar seni, gittiler zaten. Babayı geçti. Anne bıraktı gitti. Yani en azından büyüdün, hastalanmazsın. Her taraf kedi dolu kardeşim. Dediğim işte burada böyle şeyler. Nedir adı? Fransa, Fransa'daki gibi değil. Hayat böyle canlılığı her yerde var. Ha bir kedi daha. Ha bak burada kedi mamaları varmış da. Yiyor kedi. Yerlerde kedi maması var. Ya insanlar veriyor, yemek memek veriyor da işte. Ama o yavru kedi aç, ekmeği beğendi de yedi ya. Hmm, bazı kedilere ekmek veriyorum yemiyorlar da. Bu ekmeği yedi demek ki açmış. Bir de tazeydi ekmek o yüzden. Neyse evimize doğru dönelim. Bak bu evde mesela Osmanlı evi. Osmanlı evi. Tam Osmanlı yapısı ha evin. Adam da yanındaki adam da bakıyor, merak ediyor bu ne çekiyor, gazeteci midir nedir? Ulan altı üstü bir YouTube yapıyoruz lan. Ne var o kadar bu büyütme. Şunu bir, biraz şey yapsam. Ah böyle küçük yapsam. Evler böyle işte.
Şimdi gidelim.
Evet, evet, evet.
Hayatta değil mi?
Yok, babam vefat etti.
Yapma ya.
Aa, kadının babası vefat etti. İnsan böyle etrafında yürürken Türkçe konuşanları dinlemek de güzel oluyor vallahi. Yani. Oh, oh çok uzak kaldık gurbet şeyde, gurbet ellerde çok. O yüzden işte doya doya buraların tadını çıkarmaya çalışıyorum. Börekçi. Ulan kapatmış burası, demek ki tutturamamış. Börekçi. Geçen sene açıktı. Ay anam, çöpçü de orada. Çöpçüler başlamış çöpe. Çöp toplama. Şöyle biraz büyütelim ya. Bir büyütüyoruz, bir küçültüyoruz. Ben de anlamadım ya. Evet, çöpçüler iş başında. Çöpçü deyip geçme. Şimdi Türkiye'de en iyi parayı çöpçüler kazanıyor ha. Belediyelerden iyi para alıyorlar. Asgari ücret on bir bin de memura da verdiler. Yani dün, dün ile evvelsi gün en düşük memur maaşı yirmi iki bin T L oldu. Yani otuz bin lira şeylerin, güvenlikçilerin parası. İyi para. Abim de işçi emeklisi dün, dün deli oldu. Yüzde yirmi zam dedi. Ulan bu mu lan dedi. Vereceğin zam bize, herkese yüzde seksen zam. Emekliye yüzde yirmi beş. Neyse. Dükkanlar. Abi dedim yakışır sana, yakışır. O kadar savunuyordun. <laughs> Kırbacı ye biraz, aklın başına gelsin senin de. <sighs> Yavaş yavaş yaklaşıyoruz evimize. Yani hem gittik sabah sabah bir ekmek alalım dedik halk ekmekten. İşte geldik. Arada bir kedi, kedilerle bir aksiyon yaşadık. Şimdi evimize dönüyoruz. Mahallemize geri geldik. Sokağımıza daha doğrusu. Ama kedi de şeye yatmış arabanın üstüne. En güzel yer, kimse rahatsız etmez vallahi. Arabada yüksek. Kediler de uyanık, işi biliyor. Ha? Ben arabaya getirdiğim zaman tam şuraya park ediyordum, en arkada. Bıraktım, altı ay gittim şeye, Fransa'ya geri döndüm, buradakiler deli olmuş. Ya bu arabanın sahibi kim ya? Bu ya? Ben buradaki esnaf. Biri hep aynı yerde duruyor. Yeri kapladı, bir yere kımıldadığı yok. Abim demiş ya ne yapacaksın, adam gitti Fransa'ya, ne olacak? Ya niye Fransa'ya gidiyor, alıp arabayı niye gitmiyor bize, burada bunlar hep esnafın yerleri falan filan. Neyse gelince dediler oh be iyi ki geldin ya. Şu araba içimize dert olmuştu senin araban.
Ya dedim ne dert olacak ya, bıraktık gittik, hakkımız var iki sene. Tamam da dedi, aynı yere dura dura bize de bir şey ver. Yer yok zaten. Neyse evimize geldik. Arkamızı burada kapatayım. Şurada da yorgancılar var. Yorgan yapıyorlar. Kapatalım şöyle.